Herkese merhaba değerli One More ailesi. Bugün sizlerle One More Premium Office'in hakkında kısa bir bilgi paylaşımı yapacağız. Öncelikle karşınıza gelen back office ekranında Forget Password butonuna tıklıyor ve ikinci ekrandaki e-mail adres bölümüne e-mail adresimizi doğru şekilde girdikten sonra Get Confirmation Key diyoruz. Mailimize gelen 6 haneli giriş kodunu Confirmation Key bölümüne, yani ilk kutucuğa yazdıktan sonra bir aşağıdaki New Password, yeni şifre alanında mevcut güncel olmasını istediğimiz şifreyi belirliyor ve hemen altındaki New Password Repeat, yani yeni şifreyi tekrarla bölümünde de belirlemiş olduğumuz şifrenin birebir aynısını tekrardan yazıyor ve işlemimizi tamamlıyoruz. Giriş ekranında e-mail adresimizi doğru şekilde girdikten ve belirlemiş olduğumuz şifreyi girdikten hemen sonra login butonuna basıyor ve karşımıza gelen puzzle'ı tamamlıyoruz. Sistem 24 saat geçerli olmak şartıyla bizden bir giriş kodu daha isteyecek. Mailimize gelen ikinci kodu alıyor ve artık girişimizi yapıyoruz. Sizi karşılayan merhaba mesajıyla beraber artık giriş yapmaya hazırsınız. İlk doldurmanız gereken alan adres bölümü. Adres bölümünde şehir, ilçe, kimlik numaranız, posta kodunuz ve adres bilgilerinizi doğru şekilde girdikten sonra bilgilerinizi kaydederek back office'inizi keyifle kullanmaya başlayabilirsiniz. Herkese merhaba değerli One More ailesi. İkinci bölümümüzde sizlerle yeni kayıt nasıl yapılır buna bakacağız. Öncelikle yeni kayıt yaparken karşınıza 3 tane seçenek çıkacağını sizlere belirtmek isterim. Bunlar da left side, right side ve otomatik butonları olacaktır. Bu butonların yanında belirtilen linkler sizlerin kayıt yapmak istediğiniz yeri seçerek göndermeniz gereken linklerdir. Eğer sol tarafı seçerseniz yeni kaydınız sola, sağı seçerseniz yeni kaydınız sağa ve otomatiği seçerseniz kaydınız puanın az olduğu tarafa ya otomatik olarak yapılacaktır. Peki buraya girmek için öncelikle organizasyon butonuna tıklıyoruz ve sonrasındaki Add Referral butonuna tıkladığımızda karşımıza az önce bahsettiğimiz 3 tane seçenek çıkıyor. Bunların açıklamalı bilgileri de zaten altında yer almakta. O linklerden bir tanesine tıkladığınızda karşınıza gelen ekranda ülkeyi seçiyor ve kutucuğu seçtikten sonra bir sonraki adıma geçiyorsunuz.
Burada kişinin kendi kişisel bilgilerine gireceğiniz alandayız. Adı, soyadı, telefon numarası, cinsiyeti, doğum tarihi, e-mail adresi ve yeni şifrelerini belirleyeceğiniz alan. Kutucuğu seçip Sign Up dedikten sonra karşınıza kişinin oraya yazmış olduğunuz mail adresine gelecek 6 haneli giriş kodu bulunuyor. O gelen kodu da girdikten sonra kaydınız tamamlanacaktır. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Herkese merhaba değerli OneMore ailesi. Üçüncü kısımda sizlerle nasıl sipariş verilir birlikte bunu inceleyeceğiz. Market butonuna tıkladıktan sonra Shopping seçeneğini seçiyor ve kaç QV'den sipariş vermek istiyorsak onu da belirledikten sonra bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu adımda seçmek istediğiniz ürünlerin sağ tarafındaki artı butonuna tıklayarak onları sepete dahil edebilir veya eksiye basarak onları miktarını azaltabilir veya sepetten çıkartabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra kontrol etmeniz gereken nokta kredi miktarı. Eğer ki kredi miktarınız sağ tarafında gösterilen rakamla birebir tutuyorsa bir sonraki adıma geçmek için hazırsınız demektir. Checkout butonuna tıklarsanız artık sizi bekleyen ödeme adımı olacak. Ödeme adımında ise tabii ki bilgilerinizin doğruluğunu teyit etmenizi istiyoruz. Yani Personal Information'daki kişisel bilgilerinizi, Shipping Information'da da adres bilgilerinizi teyit etmeniz gerekmektedir. Hangi kargo firmasıyla size ulaşmasını istiyorsanız onu seçmeyi de lütfen unutmayın. Sağ tarafta bulunan Total Price'ın, yani ödemeniz gereken meblağın altındaki kutucuğu da seçtikten sonra Online Payment butonuna tıklayabilir veya banka transfer kısmını seçebilirsiniz. Eğer banka transferi yapacaksanız banka transferi kısmını seçtikten sonra karşınızda banka bilgilerimiz sizleri karşılıyor olacak zaten. Sağ tarafta bulunan Inform Your Payment kısmında hangi bankaya göndereceksiniz? Ödemeyi kimin adına yapıyorsunuz ve tarihi de ödeme yaptığınız tarihi de seçerseniz gerekli bilgiler bizim tarafımıza ulaşacak ve siparişinizin onaylanması çok daha hızlı bir şekilde ve güvenilir şekilde gerçekleşecektir. Siparişinizi verdikten sonra siparişlerim kısmına girerek siparişinizin durumu hakkında da bilgi alabilirsiniz. Eğer ki ödemenizi kredi kartınızla yapacaksanız işlem bittiğinde siparişiniz otomatik olarak onaylanacaktır. Keyifli kullanımlar dileriz.